Evet bugün ikinci günümüz tedavimizin. Nazlı'ya bir antibiyotik bir de kusuyormuş. Mide bulantısı için bir tane iğne. Oy. Tamam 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 tamam.
Yakar biraz dur abi dur o yakar biraz.
Tamam tamam tamam.
Ay, abi beni çek.
Tamam benim tamam bitti bitti bu kadar bu kadar bu kadar bu kadar.
O bayağı yakar ama.
Yakar mı?
Ha, ikincisi yakar o yüzden ikinci.
İkincisi mide bulantısı için miydi hocam?
Aha.
Yaş mama vereyim mi hocam?
Yani şey kusuyorsa şey ver. Normal de yiyor mu? Bir dakika.
Küboş. Bir baksana. Hiç bilmiyorum ki hocam yiyor mu yemiyor mu? Çünkü Kübra evdedir.
Normalde yaş mamasını yiyorsa verebilirsiniz ama yeme yemiyorsa da yeniden yeni mi yaş mama verecekseniz
Yaş mamayı da tam bitirmiyor, cici bitiriyor. Kübra, bu kuru mama yiyor mu?
Yiyor.
Yiyormuş hocam.
yiyorsa kuru mama verin abi. Şimdi şey yaş mama da normalde eskiden de veriyordunuz değil mi abi?
Veriyorduk evet.
Tamam verebilirsiniz.
Ama azalttık sıklığını.
Aynen.
Yaşını.
Şey vereceğim, prebiyotiği vereceğim, onu yaş mamaya katın veya yaş mama yemiyorsa şey kuru mamayı hafif nemlendirin elinizde. Üstüne dökün o şekilde alsın.
Ve yaş mama da verelim ya.
Yoğurt olur mu?
Yoğurt olur mu hocam?
Evet. Yani yoğurt da olur ama prebiyotik.
Yok yani yoğurdun içine karıştırıp.
Ha, olur olur. Olur olur.
Çünkü yoğurdu yiyor.
Süt, hocam biz bunlara süt verdik. Sütten olabilir mi?
Sütü ama çok uzun zamandır.
Şey
Verme ha, yani ara ara yani böyle çok istisna.
Ya ara ara o da bir iki yemek kaşığı kadar.
süt yani tamam kusmasını şey yapar ama bu enfeksiyon yapmaz böyle bu değerde düşünmez.
Enfeksiyon başka bir şeydir ha.
Yok zaten bir hafta.